Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlere Ekim ayında hangi günlerin sizin için şanslı olabileceğini anlatmak için buradayız. Hangi burca ait olduğunuzu unutmamak için doğru yerdesiniz. Şimdi her burç için Ekim ayındaki potansiyel şanslı günleri derinlemesine inceleyelim. Koç burcu, Ekim ayının 6, 9, 15, 20 ve 27'sinde şanslı olabilir. Bu günlerde pozitif enerjiniz yüksek olacak ve yeni başlangıçlar için harika bir zaman dilimindesiniz. İşte bu günleri kendinize yatırım yapmak ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için kullanabilirsiniz. Boğa burcu insanları için Ekim ayının şanslı günleri 4, 7, 11, 18 ve 25'tir. Bu dönemde maddi konularda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yatırımlar veya finansal adımlar için bu günleri değerlendirebilirsiniz. İkizler burcu için Ekim ayının şanslı günleri 2, 6, 13, 19 ve 28'dir. Bu dönemde iletişim becerileriniz en üst seviyede olacak ve sosyal ilişkilerde başarılı olabilirsiniz. İşbirlikleri ve görüşmeler için bu günleri değerlendirebilirsiniz. Yengeç burcu için Ekim ayında şanslı günler 1, 8, 12, 17, 23 ve 30'dur. Bu dönemde duygusal dengeyi bulmak ve ilişkileri güçlendirmek için harika bir zaman olabilir. Aynı zamanda yaratıcı projeler için ilham alabileceğiniz günlerdir. Aslan burcu için Ekim ayının şanslı günleri 5, 9, 14, 21 ve 29'dur. Bu dönemde kariyerinizde ilerlemek ve liderlik yeteneklerinizi sergilemek için fırsatlar bulabilirsiniz. İş hayatında başarı elde etmek için bu günleri kullanabilirsiniz. Başak burcu için Ekim ayının şanslı günleri 3, 7, 10, 16 ve 26'dır. Bu dönemde sağlık ve iyilik hali ön planda olacak. Kendinize daha iyi bakmak ve sağlığınıza dikkat etmek için bu günleri değerlendirebilirsiniz. Terazi burcu insanları için Ekim ayında şanslı günler 4, 8, 12, 19 ve 31'dir. Bu dönemde ilişkilerde dengeyi sağlamak ve olumlu değişiklikler yapmak için harika bir zaman dilimidir. Aynı zamanda finansal konularda da şanslı hissedebilirsiniz. Akrep burcu için Ekim ayının şanslı günleri 2, 6, 15, 22 ve 27'dir. Bu dönemde kişisel dönüşüm ve büyüme için fırsatlar bulabilirsiniz. İçsel gücünüzü keşfetmek ve hedeflerinize odaklanmak için bu günleri kullanabilirsiniz. Yay burcu için Ekim ayında şanslı günler 1, 7, 11, 16, 24 ve 29'dur. Bu dönemde seyahat etmek, yeni yerler keşfetmek ve farklı kültürleri deneyimlemek için harika bir zaman olabilir. Aynı zamanda öğrenmeye ve kişisel gelişime açık bir dönemdesiniz.
Oğlak burcu için Ekim ayının şanslı günleri 3, 8, 13, 18 ve 25'tir. Bu dönemde aile ve evle ilgili konular ön planda olacak. Aile bağlarını güçlendirmek ve evde rahatlamak için bu günleri değerlendirebilirsiniz. Kova burcu için Ekim ayında şanslı günler 5, 9, 14, 20 ve 26'dır. Bu dönemde sosyal çevreniz genişleyebilir ve yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Topluluk projelerine katılmak ve insanlarla bağlantı kurmak için bu günleri kullanabilirsiniz. Son olarak, Balık burcu için Ekim ayının şanslı günleri 2, 7, 10, 19 ve 28'dir. Bu dönemde yaratıcı ve sanatsal projeler için ilham bulabilirsiniz. Aynı zamanda ruhsal büyüme ve içsel keşif için harika bir zaman dilimidir. Unutmayın ki burçlar sadece bir rehberdir ve bu günler herkes için farklı şekillerde işleyebilir. Bu şanslı günleri kendinize uygun şekilde değerlendirmek için içsel rehberliğinizi dinleyin. Daha fazla astroloji ve burç yorumları için bizi takip etmeye devam edin.